Sözlerimize Mustafa Kemal'in işgal altındaki İstanbul'da yaveri Cevat Abbas'a söylediği o meşhur sözle başlayalım. Geldikleri gibi giderler. Yani umutsuzluğun kol gezdiği bir anda bu kadar net bir öngörü, sarsılmaz bir kararlılık gerçekten etkileyici.
Kesinlikle öyle. O dönemin atmosferini e, iyi anlamak lazım tabii. Yani Birinci Dünya Savaşı bitmiş, Osmanlı yenilmiş, Mondros imzalanmış. Bu anlaşma İtilaf devletlerine, yani müttefiklere ülkeyi fiilen işgal hakkı veriyordu. Stratejik noktaları.
Ki İstanbul'da zaten fiilen onların kontrolü altındaydı.
Evet, başkent kontrol altında, Anadolu'da yer yer işgaller başlamış. Tam bir şey, belirsizlik ve çöküş havası hakim.
İşte bu bölümde e, elimizdeki kaynaklara dayanarak Kurtuluş Savaşı'nın o çok kritik hazırlık dönemine biraz daha yakından bakacağız. Yani o milli direniş fikri nasıl doğdu, nasıl örgütlendi, Mustafa Kemal İstanbul'a geldi, sonra Ankara'da meclis açıldı, o aradaki süreç yani.
Aynen öyle. Dağınık çabalar nasıl birleşti, ulusal bir strateji nasıl ortaya çıktı, bu soruların peşine düşeceğiz.
Amacımız da bu zaten. Adım adım izlemek, bölgesel kıvılcımlar nasıl e, merkezi bir aleve dönüştü, hangi belgeler, hangi toplantılar etkili oldu?
Ve tabii temsil heyeti. Başta küçücük bir gruptu, nasıl oldu da tüm Anadolu adına konuşan bir güce dönüştü. Elimizdeki notlar bu süreci anlamak için iyi bir çerçeve sunuyor.
Harika. O zaman Mustafa Kemal'in İstanbul'daki ilk günlerine dönelim. Geldikleri gibi giderler dedi ama e, somut olarak ne yapıyordu o sırada? Bekliyor muydu?
Hayır hayır, bekleme durumu yok. Hemen başlıyor çalışmalara. Yakın arkadaşı Ali Fethi Okyar'la Minber gazetesini çıkarıyorlar mesela.
Gazete, yani kamuoyu oluşturma çabası.
Şimdi o, hem de durumu eleştirmek, kendi fikirlerini yaymak için aynı zamanda siyasi kulislerde de çok aktif. Hatta Harbiye Nazırı, yani Savaş Bakanı olmak istiyor. Hükümette daha etkin bir rol.
Ama olamıyor değil mi? Onun yerine e, beklenmedik bir görevle Anadolu'ya gönderiliyor.
Aynen, Padişah Vahdettin onu bakan yapmak yerine dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak hem de geniş yetkilerle Samsun'a gönderiyor. Şimdi bu kararın arkasında tabii farklı yorumlar var. Kaynaklar diyor ki, padişah onun başarılarına güveniyordu, İttihatçı değildi, yaverliğini yapmıştı. Bunlar etkili oldu.
Ama bir yandan da belki İstanbul'dan uzaklaştırmak mı istedi? O kaynayan kazandan yani.
Bu da çok sık söylenir, evet. Onu İstanbul'daki siyasetin dışına itme niyeti de olabilir. İki yorum da mevcut.
Peki görevin resmi tanımı neydi? Kağıt üzerinde ne yapması gerekiyordu?
Olmayan orduları terhis et, halkın elindeki silahları topla, bir de Karadeniz'de Rum çeteleriyle yerel halk arasında çatışmalar var, oradaki asayişi sağla.
Yani aslında direnişi değil, tam tersini yapması isteniyor.
Aynen öyle. Mevcut durumu kabullenmeyi kolaylaştıracak bir görev tanımı.
Ama Mustafa Kemal'in aklında bambaşka bir plan vardı tabii. Bu görev e, Anadolu'ya geçip o milli direnişi örgütlemek için bulunmaz bir fırsattı onun için.
Anlıyorum. Anadolu'ya ayak basar basmaz da bu plan devreye giriyor galiba. Samsun raporuyla ilk sinyaller geliyor.
Çok doğru. Samsun'a çıktıktan sadece birkaç gün sonra yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İstanbul'a bir rapor gönderiyor. Bu niyetini gösteren ilk ciddi işaret. Raporda diyor ki, Karadeniz'deki karışıklığın sebebi Rumlardır, İzmir haksız yere işgal edildi ve en önemlisi Türk milleti manda yönetimine yani yabancı kontrolüne asla tahammül etmez.
Bu hem yetki aşımı hem de İstanbul'la ilk ciddi ters düşme anı o zaman.
Kesinlikle verilen görevin dışına çıkıyor ve hükümetle ilk fikir ayrılığı belirginleşiyor.
Bu raporun hemen ardından da Havza Genelgesi var, yirmi sekiz Mayıs. Bu daha mı ileri bir adımda?
Evet evet, Havza'ya geçtikten sonra bu genelgeyi tek başına yayımlıyor. Amacı çok net, milli bilinci uyandırmak. Bütün yurtta İzmir işgalini protesto eden mitingler düzenleyin diyor. Bu, Mondros'a karşı ilk kitlesel sivil tepki çağrısı aslında.
İlginç bir nokta da var orada, azınlıklara kötü davranmayın uyarısı.
Çok stratejik bir hamle o. Hem mücadelenin haklılığını korumak, hem de itilaf devletlerine bahane vermemek. Bir de tabii komutanlara tekrar talimat veriyor. Orduları dağıtmayın, silahları vermeyin.
İşte bu adımlar İstanbul'u iyice rahatsız ediyor ve ilk kez geri çağrılıyor.
Evet, ama dönmüyor tabii.
yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz Amasya Genelgesi, Kurtuluş Savaşı'nın doğum belgesi deniyor buna. Neden bu kadar kritik bu belge?
Amasya Genelgesi gerçekten bir dönüm noktası. Birincisi, altında sadece Mustafa Kemal yok. Refet Bele var, Ali Fuat Cebesoy var, Rauf Orbay var. Güçlü isimler.
Doğudaki komutanlar da onaylıyor galiba.
Evet, Kazım Karabekir Paşa, Mersinli Cemal Paşa telgrafla onay veriyorlar. Bu ne demek? Hareket kişisel değil, ordunun ve ülkenin saygın isimlerinin desteği var demek. Bu çok önemliydi.
Ve tabii o meşhur maddeleri, gerekçe, amaç ve yöntem, o formül.
Evet, o formül tarihiydi. Durumu net koyuyor ortaya. Gerekçe: vatanın bütünlüğü, milletin istiklali tehlikededir. Bir de İstanbul hükümeti sorumluluğunu yerine getiremiyor.
Peki amaç?
Amaç, milletin bağımsızlığını sağlamak. Peki nasıl? Yöntem ne? İşte burası devrimsel. Yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır.
Milletin kararı.
Aynen. Yüzyıllardır süregelen padişah iradesi yerine ilk kez açıkça milletin kendi kaderini tayin etmesine, yani ulusal egemenliğe işaret ediliyor.
Bu, o dönem için inanılmaz radikal bir şey. Kurtuluş, saraydan değil, milletten gelecek diyor.
Bu ilkenin yanında somut adımlar da öneriyordu sanırım genelge.
Evet, sadece durum tespiti yapıp bırakmıyor. Diyor ki, Doğu illeri için Erzurum'da bir kongre toplansın. Sonra da bütün ülkeyi kapsayan bir Sivas Kongresi yapılsın. Ve ilk defa İstanbul hükümetinin denetiminden uzak, milli bir kurul oluşturulması fikri ortaya atılıyor. Bu da ilerideki temsil heyetinin ilk tohumu işte.
Bu genelge Mustafa Kemal için de kişisel bir dönüm noktası oluyor galiba.
Evet, genelgeden sonra İstanbul'la ipler iyice geriliyor tabii. Artık görevden alınması kesin gibi. Erzurum Kongresi'ne katılmadan hemen önce sekiz dokuz Temmuz gecesi hem askerlikten hem de müfettişlikten istifa ediyor.
O ünlü "Sine millete döndüm" sözü.
Evet, artık resmi bir sıfatı yok, milletin bir ferdi olarak devam edeceğini söylüyor. Bu büyük bir riskti ama aynı zamanda liderliği sivil bir zemine taşıdı. Yine o sıralar söylediği artık İstanbul Anadolu'ya hakim değil tabi olmak zorundadır sözü de çok önemli. Gücün merkezinin Anadolu'ya kaydığının ilanı gibi.
İstifadan hemen sonra Erzurum Kongresi toplandı, yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuz. Kaynaklar diyor ki toplanma şekli bölgesel ama kararları ulusal. Bu ne demek tam olarak?
Yani kongreyi düzenleyenler Doğu Anadolu ve Trabzon'daki müdafaa hukuk cemiyetleriydi. Bölgesel örgütler. Amaçları da başta Doğu illerini Ermeni tehdidine ve işgallere karşı korumaktı.
Ama Mustafa Kemal'in katılımıyla işin rengi değişiyor.
Kesinlikle sivil bir vatandaş olarak katılıyor. Hatta Cevat Dursunoğlu ve Kazım Yurdalan istifa edip yerlerine onu ve Rauf Orbay'ı delege seçtiriyorlar. Sonra da kongre başkanı seçiliyor. İşte o zaman kongrenin gündemi ve kararları bütün ülkeyi ilgilendiren bir hale geliyor.
Ne gibi kararlar bunlar? Öne çıkanlar hangileri?
Birkaç tane çok temel ve ilk kez söylenen şey var. Birincisi, milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. İlk defa Misak-ı Milli'nin çerçevesi çiziliyor. İkincisi, manda ve himaye kabul edilemez, bu da ilk kez bu kadar net. Tam bağımsızlık hedefi.
Üçüncüsü, Kuvayi Milliye'yi desteklemek ve millet iradesini hakim kılmak. Dördüncüsü, Mebusan Meclisi toplansın çağrısı.
Beşincisi de çok kritik, İstanbul hükümeti görevini yapamazsa geçici bir hükümet kurulacaktır deniyor. Alternatif bir yönetim fikri ilk kez burada dile getiriliyor.
Temsil heyeti de bu kongrede mi kuruldu?
Evet, kongrenin sonunda bu kararları uygulamak ve hareketi yürütmek için dokuz kişilik bir temsil heyeti seçiliyor. Başkanı da Mustafa Kemal. Başlangıçta sadece Doğu illerini temsil ediyor ama Sivas'ta yetkileri genişleyecek.
Erzurum dışında Batı Anadolu'da da Balıkesir, Alaşehir gibi kongreler var. Onların rolü neydi bu süreçte?
O kongreler de çok önemli. Şunu gösteriyorlar. Milli mücadele sadece Mustafa Kemal ve çevresinin işi değil, Anadolu'nun her yerinde yerel direniş odakları var. Balıkesir ve Alaşehir özellikle Yunan işgaline karşı Batı Anadolu'daki direnişi örgütlüyor. Daha bölgesel kalıyorlar, hatta Sivas'a delege göndermede biraz çekingen davranıyor Balıkesir Kongresi. Ama genel direniş ruhuna büyük katkıları var.
Başka yerlerde de var sanırım.
Olmaz mı? Nazilli'de Celal Bayar'ın Galip Hoca takma adıyla düzenlediği var, Mustafa Kemal'in bizzat katıldığı Afyon ve Pozantı kongreleri var, Lüleburgaz, Oltu, Ardahan bu hareketin ne kadar yaygın olduğunu gösteriyor.
Ve sonra sıra bütün bu çabaları birleştirmesi beklenen Sivas Kongresi'ne geliyor. dört Eylül bin dokuz yüz on dokuz. Neden tek milli kongre diyoruz buna?
Çünkü Amasya Genelgesi'ndeki çağrıya göre teorik olarak ülkenin her yerinden delegelerin katılmasıyla toplanması gerekiyordu. Her ne kadar işgaller, İstanbul hükümetinin ve İtilaf devletlerinin engellemeleri yüzünden katılım e, beklenenden az olsa da otuz sekiz delege kadar temsil iddiası ve aldığı kararlar ulusal nitelikteydi.
Erzurum'da kurulan temsil heyetinin yetkileri de burada genişletildi, değil mi?
Aynen. Temsil heyetinin yetkileri bütün vatanı kapsayacak şekilde genişletildi, üye sayısı artırıldı, artık tüm Anadolu adına konuşan bir kurul haline geldi.
Kongrenin toplanması da pek kolay olmamış anlaşılan. Engelleme girişimleri falan.
Hiç kolay olmadı, İstanbul'daki Damat Ferit Paşa hükümeti elinden geleni yaptı engellemek için. Elazığ valisi Ali Galip'i gönderip kongreyi bastırmaya çalıştılar. Fransızlar Sivas'ı işgal edecek diye söylentiler yaydılar. Delegelerin Sivas'a gelmesi bile sorundu.
Bütün bunlara rağmen toplanabilmesi bile büyük bir başarı o zaman.
Kesinlikle. O dönemdeki kararlılığın bir göstergesi.
Kongre sırasında da hararetli tartışmalar olmuş. Manda konusu tekrar gündeme gelmiş.
Evet, en önemli tartışmalardan biri buydu. Bazı delegeler özellikle Amerikan mandası fikrini savunmuş, hani ülke bu zor durumdan ancak güçlü bir devletin himayesiyle çıkar diye düşünüyorlardı.
İşte orada Mustafa Kemal'in tavrı netleşiyor.
Çok net. O ünlü ya istiklal ya ölüm sözüyle manda fikrine kesin olarak karşı çıkıyor. Sonuçta Erzurum'da ilk kez reddedilen manda, Sivas'ta kesin ve son kez reddediliyor.
Başka tartışmalar da olmuş sanırım.
Olmuş tabii. Kongre başkanlığı kim olacak? Delegeler arasında İttihatçılık suçlamaları, bu tür gerginlikler de yaşanmış.
Peki tüm bu tartışmaların sonunda Sivas Kongresi'nin en somut çıktıları neler oldu? Bize ne bıraktı?
Birkaç önemli sonuç var. Birincisi, Erzurum kararları ufak tefek değişikliklerle aynen kabul edildi ve artık ulusal kararlar haline geldi. İkincisi, manda kesin olarak reddedildi, tam bağımsızlık hedefi perçinlendi.
Üçüncüsü, bütün o dağınık milli cemiyetler tek çatı altında birleşti. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti, yani A R M H C. Bu güç birliği demekti.
Temsil heyetinin yetki kullanımı da var galiba.
Evet, dördüncüsü o, temsil heyeti Batı Cephesi Kuvayi Milliye Birliklerinin başına Ali Fuat Cebesoy'u komutan olarak atadı. Bu çok önemli. Çünkü temsil heyeti ilk kez bir hükümet gibi yürütme yetkisi kullanmış oldu. Beşincisi, mücadelenin sesini duyurmak için İrade-i Milliye gazetesi çıkarılmaya başlandı. Milli mücadelenin ilk yayın organı.
Ve belki de en çarpıcı sonuç İstanbul'daki hükümet değişikliği.
Aynen öyle. Altıncı ve en büyük siyasi zafer. Kongre sürerken temsil heyetinin artan gücü ve baskısıyla İstanbul'daki Damat Ferit Paşa hükümeti istifa etti, yerine milli mücadeleye daha e, ılımlı bakan Ali Rıza Paşa hükümeti kuruldu. Bu, temsil heyetinin İstanbul'a karşı ilk büyük siyasi başarısıydı.
Bu hükümet değişikliğiyle İstanbul ve Anadolu arasında bir diyalog ihtimali doğmuş sanki. Amasya görüşmeleri bunun sonucu mu?
Evet, aynen öyle. Yeni hükümet, Ali Rıza Paşa hükümeti, Anadolu'daki bu hareketi artık yok sayamayacağını anladı ve temsil heyetiyle temas kurmak istedi. Ekim bin dokuz yüz on dokuzda Amasya'da bir araya geldiler. İstanbul hükümetinden Bahriye Nazırı Salih Paşa, temsil heyetinden de Mustafa Kemal, Rauf Orbay ve Bekir Sami Bey.
Bu görüşmelerin en önemli sonucu neydi?
En önemlisi şu, İstanbul hükümeti temsil heyetini ve Anadolu Hareketi'ni resmen tanıdı. Bu, milli mücadelenin meşruiyeti açısından dev bir adımdı gerçekten. Görüşmelerde Mebusan Meclisi seçimlerinin yapılması ve meclisin toplanması konusunda anlaştılar ama nerede toplanacağı konusunda anlaşamadılar. Temsil heyeti Anadolu'da güvenli bir yer istiyordu, Salih Paşa İstanbul'da ısrar etti ve sonunda İstanbul kabul edildi.
Bu arada temsil heyeti de Sivas'tan Ankara'ya taşındı. Neden Ankara? Özel bir sebebi var mıydı?
Ankara'nın seçilmesinin birçok stratejik nedeni vardı. Bir kere işgal altında değildi. Anadolu'nun ortasında, demiryolu üzerinde olması hem Batı cephesine yakındı hem de ulaşım ve haberleşme imkanları daha iyiydi.
Güvenlik faktörü de var tabii.
Kesinlikle Ali Fuat Cebesoy'un komutasındaki yirminci Kolordu oradaydı. Bu da önemli bir güvenceydi. Yani Ankara bu nedenlerle fiilen milli mücadelenin yeni merkezi, karargahı haline geldi.
Ve sonunda seçimler yapıldı. Son Osmanlı Mebusan Meclisi İstanbul'da toplandı.
Mustafa Kemal de Erzurum'dan vekil seçilmişti ama gitmedi İstanbul'a.
Evet, güvenlik nedeniyle Ankara'da kalmayı tercih etti ama İstanbul'a giden vekillerden bazı istekleri oldu. Kendisinin meclis başkanı seçilmesini istedi, olmadı. Mecliste mücadeleyi savunacak bir müdafaa-i hukuk grubu kurulsun istedi. O da tam olmadı, yerine daha yumuşak isimli Felahı Vatan grubu kuruldu.
Ama en önemli isteği gerçekleşti galiba, Misak-ı Milli'nin kabulü.
Evet, en kritik isteği buydu. Erzurum ve Sivas kongrelerinde belirlenen hedeflerin meclis tarafından onaylanması. Bu gerçekleşti. İşte o onaylanan belgeye Misak-ı Milli, yani Milli Ant diyoruz.
Misak-ı Milli. Neden bu kadar önemli bu belge ve temel olarak neleri içeriyordu? Şöyle bir özetlesek.
Misak-ı Milli, yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmide kabul edildi ve Kurtuluş Savaşı'nın siyasi manifestosu oldu adeta. Önemi şurada. Osmanlı Parlamentosu, yani meşru bir organ, Türk vatanının asgari sınırlarını ve bağımsızlık şartlarını dünyaya ilan etmiş oldu. Kaynakların da vurguladığı gibi, odak noktası ulusal egemenlikten çok ulusal bağımsızlıktı. İçeriğini hatırlamak için bir kısaltma kullanılır. Karar BOS.
Karar BOS. Açalım mı onu biraz?
Tabii. K. Kapitülasyonlar kalkacak. A. Azınlık hakları komşu ülkelerdeki Müslümanların hakları kadar olacak, yani mütekabiliyet. R. Referandum yapılacak yerler: Batı Trakya, Kars, Ardahan, Batum, Elviye-i Selase ve Arap toprakları. Diğer R. Tekrar referandum. Kaynaklarda bazen tek R ile birleştirilir. B. Borçlar, Osmanlı borçlarının bize düşen kısmı adilce ödenecek. O. Boğazlar, İstanbul ve Marmara'nın güvenliği sağlanırsa ticarete açılacak. S. Sınırlar, Mondros imzalandığında işgal edilmemiş olan topraklar bizim vatanımızdır.
Anladığım kadarıyla bu kararlar İtilaf devletlerinin hiç hoşuna gitmedi.
Hem de hiç. Planlarını altüst etti Misak-ı Milli'nin ilanı. Özellikle İngilizler çok tepkiliydi. Osmanlı Meclisi'nin kendi kontrollerinden çıkıp milli bir irade ortaya koymasını kabullenemediler. Bu bardağı taşıran son damla oldu.
Ve sonuç, İstanbul'un işgali.
Aynen on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İstanbul'u resmen işgal ettiler. Meclisi bastılar, Şehzadebaşı Karakolu'ndaki askerlerimizi şehit ettiler. Birçok milletvekilini tutuklayıp Malta'ya sürdüler.
İşgal haberi Ankara'ya ulaşınca Mustafa Kemal'in tepkisi ne oldu? Artık İstanbul defteri tamamen kapandı mı onun için?
İstanbul'un işgali ve Mebusan Meclisi'nin dağıtılmasıyla evet artık mücadelenin merkezinin İstanbul olamayacağı kesinleşti. Mustafa Kemal bu adımı bekliyordu zaten ve hemen karşı önlemler aldı. Anadolu'daki itilaf subaylarının tutuklanmasını emretti, Malta'ya karşılık olarak.
İstanbul hükümetiyle tüm resmi haberleşmeyi kesti, Anadolu'dan İstanbul'a para ve vergi göndermeyi durdurdu, stratejik demiryollarının kontrolünü sağlama aldı ve en önemlisi, dağıtılan Mebusan Meclisi yerine milletin gerçek temsilcilerinden oluşacak yeni, olağanüstü yetkilere sahip bir meclisin Ankara'da toplanması için hemen çağrı yaptı.
Yani Büyük Millet Meclisi'nin yolu açıldı.
Aynen öyle. Bu çağrı, T B M M'nin açılışına giden yolu açtı. Ve milli mücadelede artık tamamen yeni bir sayfa açılıyordu. Artık merkez Ankara'ydı.
Gerçekten baş döndürücü bir dönem. Şöyle bir geriye bakınca Mondros sonrası o umutsuzluk, dağılma havasından Ankara'da yepyeni bir iradenin doğuşuna uzanan bu hazırlık sürecini konuştuk. Amasya Genelgesi, Erzurum, Sivas Kongreleri, Misak-ı Milli. Bütün bu belgeler, kararlar, dağınık direnişleri nasıl örgütlü bir güce, temsil heyeti liderliğinde ulusal bir harekete dönüştürdü bunu gördük. Manda ve himayenin reddi, millet iradesinin öne çıkışı. Anahtar kelimeler bunlar sanki.
Kesinlikle öyle. Bu hazırlık dönemi olmasaydı, yani o siyasi, hukuki, örgütsel ve ideolojik temel atılmasaydı, Kurtuluş Savaşı'nın askeri başarısı belki de mümkün olmazdı. O belgeler, o toplantılar sadece tarihi olaylar değil, aynı zamanda yeni bir devletin, yeni bir kimliğin de yapı taşlarıyla aslında. O dağınık kıvılcımlar bu süreçte gerçekten örgütlü bir ateşe dönüştü.
Peki, bitirirken dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir nokta bırakalım mı? Kaynaklarda dikkat çeken bir şey var. Hem temsil heyeti ilk kurulduğunda hem de Mustafa Kemal İstanbul'un işgali sonrası yaptığı açıklamalarda mücadelenin amaçlarından birinin de padişah ve halifelik makamını kurtarmak olduğunu belirtiyorlar. Ama biliyoruz ki sonuçta hem saltanat hem de hilafet kaldırıldı. Bu ilk beyanları nasıl okumalıyız sizce? O günün koşullarında hani saltanat ve hilafet yanlılarının desteğini almak için yapılmış tamamen stratejik, taktiksel açıklamalar mıydı bunlar?
Yoksa milli mücadele ilerledikçe yaşanan olaylar, değişen koşullar mı hedeflerini ve anlayışı kökten değiştirdi? Belki de ikisi birden. Bu gerçekten üzerinde düşünmeye değer bir soru.